Sizin de son bir tweetiniz vardı. E, oradan alıntı yapmak istiyorum. Betonarme nükleer enerji gibidir. Yanlış ellerde bomba olur. Burada tam olarak neyi kastettiniz?
Örneğin nükleer enerjiyle siz ne yapabilirsiniz? Yiyeceklerin ömrünü uzatabilirsiniz. Kanser tedavisinde kullanabilirsiniz. Elektrik enerjisi üretebilirsiniz. Bütün bunları insanlığın yararına yapabilirsiniz ama diğer taraftan kötü amaçla da kullanabilirsiniz. Beton da öyle esas. Beton diyorum çünkü armesine ayrıca müsaade <laughs> ederseniz gelmek istiyorum. Beton çok kolay bir enstrüman, çok kolay bir oyuncak. Yapması kolay, karması kolay, bir kalıp çakıp içine doldurması kolay. Bir yapısal çelik gibi değil. Yapısal çelik çok daha zor. İşte I profiller var, U profiller var. Onları alacaksınız, onları keseceksiniz, onları kaynatacaksınız birbirine, çok dertli ama beton öyle değil. Onu bir kalıp kurduğunuz zaman her türlü tırnak içinde kalıba geliyor ve içine dökebiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer bu süreçte betonun, hala betonarme demedim, betonun uçtan uca bütün sürecini izlemezseniz, başka deyişle o agreganın çıktığı ocak, ayrıca içine kum geliyorsa o kumun geldiği ocak, bu iki malzemenin denetimi, içine gelen çimento, bu çimentonun geçirdiği safahat, nereden geldi, nasıl saklandı, içine giren su, diğer katkı malzemeleri, reçetesi, bunun bir karışım reçetesi var. Aynı annenizin yaptığı kekin reçetesi gibi bunun da bir reçetesi var. Tek bir reçetesi de yok. Gününe, yerine, mevsimine, hava sıcaklığına <laughs> göre, taşıma şartlarına, gireceği ortama göre bir sürü reçetesi var. Bütün bunların hepsinin doğru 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 olması gerekiyor. Yetmiyor. Taşımasının doğru olması gerekiyor. Başka da işte santralden çıktıktan sonra canınız ne zaman <laughs> isterse o betonu dökemezsiniz. Bazı hava koşullarında bir miktar dakika sonra, bazı başka hava koşullarında bir başka bir miktar dakika sonra onun yerine yerleştirilmiş olması gerekiyor. Yerine yerleştirilmiş olmanız da yetmiyor. Çünkü bunun bir saklama prosedürü veya prosedürleri var. Standartların öngördüğü farklı hava sıcaklıklarında, örneğin on derecenin üstünde veya eksiyle sıfırın altındaki sıcaklıklarda bunu nasıl elleştirmeniz gerektiği, bunu nasıl korumanız gerektiğine dair çok sıkı yönetmeliklerimiz var. Bizim Türkiye'de var ve bu yönetmelikler sizin de o sondajlarınızda, anketinizde çıktığı gibi uluslararası standartlarla oldukça örtüşüyor. Başka da işte bugün Almanya'da nasıl <laughs> bir beton dökülmesi gerekiyorsa aşağı yukarı Türkiye'de bu aynı betonun dökülmesi gerekiyor. Bizim standartlarımız çok farklı değil ama olay bunun uygulamasına geliyor beton tarafında. Bence biraz ıskalanan konu da bu. O yüzden nükleer enerji dedim. Beton tek başına bir şey ifade etmiyor. Ediyor ama beton sizin statik, başka da işte olduğu yerde oturan yüklerinizi daha çok karşılamaya hizmet eden bir unsur. Sizin dinamik yüklerinizde çok çabuk pes edebiliyor. Dinamik yüklerinizde olabilir. Örneğin rüzgar olabilir ki bu şu anda sorunumuz değil. Deprem olabilir. Deprem dinamik bir yüktür. Ne zaman geleceği belli olmayan ama geleceğini Yerine konumuna göre bildiğimiz dinamik bir yüktür. İşte o dinamik yüklerde devreye giren unsur o arme unsurdur. Arme mücehhez demek, donatılı demek. Yani bizim beton arme dediğimiz yapı malzemesi esasında donatılı betondur. Bence ıskalanan sıfat budur. O arme veya donatılı kavramı veya mücehhez kavramı. Başka da işte o betonun aynı bir e, insandaki kas, kemik, iskelet, doku, bağ dokusu vesaire bütün o <laughs> sistem sistem gibi birlikte çalışması gereken bir sistemdir. Betonun içindeki donatıyla yapışması, bir aderans dediğimiz aralarında bir ilişki olması ve birlikte hareket etmeleri gerekir. Gerilmelerde, torsiyonlarda, momentlerde vesaire. Şimdi teknik jargona girmek istemiyorum ama o kadar sert ve acımasız etkiler yapıyor ki deprem sizin yapınızın üstünde. Ancak birlikte çalışacak beton ve çelik, demir maalesef deniyor. Orada bir itibar kaybı yaşıyor içindeki donatı. Demir değil o tabii ki bir metalürjik <laughs> malzeme ve çok ciddi, çok sıkı denetlenmesi gereken ve çok ciddi özellikleri olması gereken üstündeki tırtığıyla içindeki karbon ve diğer oranlarla metalürji mühendislerin çok iyi bildiği, bizim de çok iyi bildiğimiz Türkiye çünkü inanılmaz bir çelik üreticisi ve ihracatçısı, dünyanın bütün başlıca standartlarında çelik üretip satabilen bir ülkeyiz. Bu ikisinin birlikte hareket etmesi gerekiyor. Bunu biz nasıl yapılacağını çok iyi biliyoruz, nasıl tasarlanacağını da çok iyi biliyoruz. İşte o bir milyon kişinin size budur dediği gibi maalesef birlikte davranacak şekilde kesilip bükülüp yerine yerleştirilmiyor. Sorun burada.
Şimdi anlattıklarınızdan ben şunu anlıyorum. Sadece hazır betondan yapılmış olması bile bir binanın sağlamlığını kanıtlamaz bize. Böyle bir anlayış da var çünkü hazır betondansa bina sağlamdır gibi bir anlayış da var. Doğru mu? Değil. Yani ben onu anladım.
Hazır beton başlı başına bir kalite garantisi size sunmuyor. Çünkü dediğim gibi hazır betonun geçirdiği çok ciddi bir safahat var. Reçetesinin doğru, santralden çıkışının doğru e, nitelikte olduğunu varsayıyorum. Bir transit süreci var. Yarım saat, bir saat, iki saat, belki şantiye gitti, bekledi vesaire. Ve belki şantiyede bu betonu, hazır betonu kalıplara yerleştirmekle görevli kişiler o hazır betonun belki kıvamını beğenmediler. Dediler ki ya bu birazcık daha kolay işlenebilir olur bilir mi? Orada ufak bir çatışma çıktı ilgililerle ama bir şekilde belki o kıvam arttırıcı bir takım bir şeyler yapıldı. İşte içine belki yasak olmasına karşın şantiye koşullarında su katıldı. Su katıldı demek ne demek? Beton dediğiniz esasında bir sünger. Yani bir sünger yapıyorsunuz. İçindeki suyun iki görevi var. Bir tanesi çimento ile reaksiyona girerek agreganın birbirine yapışmasını sağlamak. Tutkalı yani çimento.
betonun, diğer taraftan da akışkanlığını veya işlenebilirliğini sağlamak. E bunun dışındaki reaksiyona girmeyen su ne oluyor? Buharlaşıyor. Peki buharlaşan suyun yerinde ne kalıyor? Boşluk kalıyor. Başka deyişle sizin işin sonunda elde edeceğiniz süngerin ne kadar sıkı olacağı sizin yapmış olduğunuz bütün ön çalışmalara bağlı. Doğru reçete, doğru taşıma, doğru yerleştirme, doğru vibratör kullanımı vesaire vesaire. Şimdi gene teknik jargona girmek istemiyorum. Özetle tek başına hazır beton kullanılmış olması beton kalitesinin elde edilen nihai beton kalitesinin doğru olduğunun bir garantisi olamaz. Ön koşulu belki olabilir. Başka şekillerde de beton dökülebilir ve belki doğru sonuçlar elde edilebilir. Şantiyede de beton üretilebilir ve doğru sonuçlar elde edilebilir. Diğer taraftan betonun mükemmel mukavemette olması da tek başına yetmiyor. Çünkü betonun görevi çok sınırlı dinamik yükler altında. Deprem bir dinamik yük ve betonun görevi bir saatten sonra sona eriyor. Bir çeliğe diyor ki arkadaşım benim görevim bitmek üzere, bundan sonrası sende. Yani işte orada çeliğin doğru yerde, doğru çapta, doğru konumda, doğru biçimde olması gerekiyor. Doğru biçimde olması gerekiyor. İşte biçimde çok önemli. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman doğru yerde, doğru çapta, doğru uzunlukta, doğru biçimde çelik parçalarını bir araya getirdiğiniz zaman bir takım kafesler elde ediyorsunuz ki düğüm noktalarında işte o betonla çeliğin birlikte davranışları bir karşı koymayı bir anlamda getiriyor. Bir zamanlar bir reklam vardı, hatırlar mısınız? Ahenkle dalgalanan saçlar falan, bir şampuan reklamı. Ahenkle dalgalanmasını getiriyor yapının. Yapı o gelen dinamik etkilerle bir ahenkle dalgalanıyor. Bizim bütün yapılarımız dalgalanacak şekilde tasarlanır. Bütün derken tabii ki en azından konutlardan bahsediyorum. Hareket ederiz. Bir şey olmaz ama sonuçta avizeler sallanır vesaire. İşte o birlikte ahenkle davranmalarını biz bekliyoruz betonla çeliğin ama maalesef eğer onlar doğru yerde, doğru sayıda, doğru biçimde değillerse düğümler kopuyor, parçalanıyor, kolonla kiriş birbirinden ayrılıyor veya taşımaz oluyor veya patlıyor bir takım düğüm noktaları. Maalesef işte birbirinin üstüne çöken tabliyeleri veya başka katları görüyoruz. Felaket ondan sonra başlıyor. Özetle betonun hazır olması tek başına bir kalite garantisi değil, bir sürü başka unsurun da onunla beraber olması ve davranması gerekiyor.